Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Airdrieonians takımının son maçları incelendiğinde, karışık bir performans sergilendiğini görüyoruz. Kimi maçlarda gol atarken bazılarında gol yemediği görülüyor. Ancak genellikle takımın rakip ekipler karşısında skor üretebildiği ve gol atabildiği dikkat çekiyor. Öte yandan, East Kilbride takımının son maçlarına baktığımızda, özellikle savunma yönünde bazı zaaflar sergilendiğini ve bu zaafların gol yemelerine yol açtığını söyleyebiliriz. Ancak, skora katkı sağlama ve gol üretme konusunda da başarılı olduklarını belirtmeliyim. İki takım arasındaki maçın, hem Airdrieonians'ın güçlü atak performansı, hem de East Kilbride'nin savunma zaafları dikkate alındığında, bol golle sonuçlanabileceği yorumunu yapabiliyorum. Tahmin M S bir Win, bir nokta beş üst oran bir nokta kırk bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.